Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugün sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin merak edilen 26. bölümünün reytinglerini açıklıyoruz. İşte arkadaşlar, maalesef bu haftaki reytinglerimiz bir hayli düşmüş. Bölüm mükemmel olsa da bekleneni karşılamadı ve reytinglerde düşüş yaşandı. Tabii ki dizimize desteği devam ettiriyoruz ve gelecek hafta herkes mutlaka Fox TV ekranlarından dizimizi izliyor. Çünkü reytingler gitgide düşerse dizimiz için final kaçınılmaz olacak. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videolar görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmanız yeterli. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.